Biraz sonra sayacağım 8 tane soruyu cevaplayın. Bu sorularla ruhunuz ölüp ölmediğini, bedeninizin çöküp çökmediğini ne yapabilirsiniz? Tespit edebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, yine bugünkü konumuz kişisel gelişim. Hakkıyla doğru bir kişisel gelişim yapıp yapmadığını 8 tane kendine soracağın soruyla öğrenebilirsin. Eğer kendinize soracağınız bu 8 tane soruya iyi cevap veriyor iseniz o zaman kaliteli bir kişisel gelişim yapıyorsunuz demektir. Gelelim kişisel gelişimin önemine. Kişisel gelişim neden çok önemli? Bir kere kişisel gelişim senin birinci derecede sende en çok işe yarayan tarafı içindeki sesi kontrol edebilmen. Çünkü senin içindeki ses sen kartal olmana rağmen sana sürekli kartal değil sen tavuksun, sen tavuksun, sen tavuksun diye seni sürekli telkinlemeye çalışıyor. Seni inandırmaya çalışıyor. Çünkü sen 18 yaşına kadar istatistiklere göre tam 144 bin kere negatif telkin duydun. Elleme, dokunma, yapma. Sürekli içinde bu kelimeler dönüyor. Bilinçaltına dönüyor. Yani sana sürekli negatif olarak yapamazsın, beceremezsin, elleme, dokunma. Çünkü sen öyle yetiştin. İstatistikler onu gösteriyor. Ondan dolayı sen bir yere elini uzattığında hemen içindeki tavuk sana şunu söylüyor. Yapamazsın, elleme, dokunma, beceremezsin. Bu sesi durdurabilmen için, içindeki tavuğun etkisini azaltabilmen için ne yapman gerekiyor? Kişisel gelişim yapman gerekiyor. İstatistiklere göre yine yeni doğan bebeklerin %97'si üstün zekalı. Doğuştan herkes kartalız, üstün zekalıyız. Fakat zamanla sistemin içine girince bizi sürekli negatif olarak telkinlediler, hipnoza soktular ve bu sürekli bu şekilde devam etti. Bize günlük olarak 274 kere hayır, hayır, hayır diye telkinler verildi. Örneğin, anne şekeri yiyebilir miyim? Hayır. Dışarı çıkabilir miyim? Hayır. Şunu yapabilir miyim? Hayır. Oyun oynayabilir miyim? Hayır. Resim çizebilir miyim? Hayır. Ders çalışabilir miyim? Evet. Yani 274 kere hayır diyen bir beyne sahibiz. Bununla beraber günlük sadece 7 kere evet dendi bize. Sadece 7 kere. Demek ki biz öyle bir telkin aldık ki üstün zekalıyken üniversite bitirenlerin %3'ü sadece üstün zekalı kaldı. Buradaki %94'lük kısım ne oldu? Tavuk olduğuna inandılar. Yani kartal olarak doğduk fakat çoğu %94'ü burada gördünüz. Onlar pes ettiler. Negatif telkinlerden dolayı veya günlük 274 kere hayır dendiğinden dolayı sadece o kartallardan %3 kaldı. Ondan dolayı kişisel gelişim çok önemli arkadaşlar. Tekrar uçabilmek için, tekrar kanatlanabilmek için, tekrar üstün zekalı olduğumuza inanmak için kişisel gelişim gerekli. Şunu da söylemek istiyorum. Yine istatistiklere göre 30 yaşından itibaren spor yapmayan bir kişinin yıllık kas kaybı oranı 300 gram. Yani spor yapmayan, kendini geliştirmeyen bir insanın bedeninden 300 gram kas yok oluyor. Ne zaman? 30 yaşından sonra. Geliştirilmeyen beden çökmeye başlıyor. Hatta yaşlandıkça insanın kısalması, küçülmesinin sebebi bu. Bunlar da araştırmalara göre ispatlanmış bilimsel veriler. Demek ki gelişim şart. İki günü bir olan zarardadır diye hadis-i şerif var biliyorsunuz. Ondan dolayı biz sürekli yaratılış fıtrat gereği kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Beynimizi düşünün bir de, geliştirilmeyen beyin unutkanlığa doğru ilerliyor. Alzheimer'a doğru ilerliyor. Yine ispatlandı ki gelişmeyen bir insanın ruhu da ölmeye başlıyor. Yani gelişim durduğu zaman insan da ölmüş oluyor. Tekrar canlanıp kanatlanmak için, kartal olmak için, uçmak için ne yapmak gerekiyor demek ki? Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Biraz sonra sayacağım 8 tane soruyu cevaplayın. Bu sorularla ruhunuz ölüp ölmediğini, bedeninizin çöküp çökmediğini ne yapabilirsiniz? Tespit edebilirsiniz. Şimdi gelelim 8 tane sorunun ilki. Birinci soru şu. Günde kaç dakikamı akıl ve kalp gelişimime ayırıyorum? Bunu güzelce yazmanı tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim ikinci soruya. Otokritik yapıp uyuduğum oluyor mu? Otokritik ne demek? Halk diliyle nefis muhasebesi yaparak uyuduğum oluyor mu? Bunu yapmadan uyuyor muyum? Evet veya hayır. Bu şekilde cevap verebilirsiniz. Üçüncü soruya gelelim. Dünle bugün, geçen ayla bu ay, geçen yılla bu yıl arasında ilerleme var mı? Varsa neler değişti?
Bunu da ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yazıyorsunuz kağıda. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Kendi hatalarımdan veya başkalarının hatalarından ders çıkarabiliyor muyum? Kıssalardan hisse çıkarma alışkanlığım ne derecede? Şimdi gelelim beşinci soruya. Eğitim sürecim aktif olarak devam ediyor mu? Mesela en son hangi eğitimi aldım? Bunu da ne yapın? Yazın arkadaşlar. Cevaplar çok önemli çünkü. Altıncı soru ise irademe hakim olabiliyor muyum? Bu çok önemli. Çünkü kişisel gelişim yapan insanların irade kontrol mekanizması güçlüdür. Şimdi gelelim yedinci soruya. Uyumlu bir insan mıyım? Uyumu biz nereden öğreniyoruz? Yine kendimizi geliştirerek öğreniyoruz arkadaşlar. Uyum bende var mı yok mu? Bunu da ne yaparsınız? Kendinizi anlamak için yazmanız lazım arkadaşlar. Şimdi son soruya gelelim. 8. soru ise çözümün mü yoksa problemin mi bir parçasıyım? Bu çok önemli bir soru arkadaşlar. Çözümün mü yoksa problemin mi bir parçasıyım? Bu sorulara cevap verdiğinizde, yazılı olarak cevapları okuduğunuzda kendinizi daha iyi analiz edersiniz ve kişisel gelişime ihtiyacınız var mı yok mu anlayabilirsiniz. Bununla beraber kişisel gelişimle alakalı bizim size desteklerimiz devam ediyor. Yine videonun altında bizim videolarımızı göreceksiniz veya desteklerimiz var. Desteklerimizde sizin kişisel gelişim yolculuğunuzda yanınızda olduğumu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bizim sizin için hazırladığımız birinci basamak NLP seminerimiz var. Bu seminere binlerce kişi katıldı ve binlerce kişi artık kartal gibi özgürlüğüne kavuştular ve çok mutlular. Bu seminer hayatı değiştiren seminer. Hatta arkadaşlar bu seminere hayatım değişti semineri diyorlar. Dünyanın her köşesinden, Amerika'dan, Kazakistan'dan, Dubai'den, Fransa'dan, Norveç'ten, Türkiye'den, Finlandiya'dan, her yerden bu eğitime uzaktan katılanlar var. Bu eğitimi nasıl alıyorsunuz arkadaşlar? Hemen videonun altındaki linke tıklayarak bu eğitimi alabiliyorsunuz. Bizimle WhatsApp yoluyla veya telefonla iletişime girebilirsiniz. Bununla beraber merak ediyorsunuzdur, katılımcı profili nasıl diye. Şunu söylemek istiyorum. Katılımcı profilimiz genellikle kendine değer veren, kendine yatırım yapan, kendini seven, içindeki o çocuğun sesini dinleyen herkes bizim seminerlere katılabilir. Genellikle akademisyenler katılıyor, profesörler, doktorlar, doçentler, Veya iş hayatında çok başarılı insanlar NLP'yi bildiklerinden dolayı, NLP'ye çok değer verdiklerinden dolayı yönetici gibi, müdürler gibi kişiler eğitimimize katılıyor. Siz de onlar gibi çok başarılı ve mutlu, huzurlu olmak istiyorsanız siz de katılabilirsiniz.
Üzerimde çok ağırlıklar vardı. Ben kalkamıyordum. Yani kalkmaya çalışırken her tarafım ağrıyordu. Ağrıyordu bir kere. Ama şimdi canavar gibiyim. Allah sizden razı olsun.
İsa Bey'in seminerinden sonra gerçekten içim rahatladı, ruhum rahatladı. Kafam o kadar sakin ki kanadım olsa uçacağım <laughs> şu an. Diyorum İsa Bey'e ve Allah razı olsun İsa Bey'den. Ve iyi ki tanımışım. İyi günler.
Ve İsa abiye de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Aklımıza gelecek bütün hayatta istediğimiz şeylerle alakalı, hani isteyip de ulaşamadığımız şeylerle alakalı bütün soruların cevabını İsa Mayil Bey'in seminerinde sorularınıza cevaplar bulabilirsiniz. Yani kısacası bunu söyleyeyim.
Hocamız İsa abiyle tanıştım. Videolar üzerinden tesadüfen gördüğüm bir videolarla karşılaştım. Ve çok faydasını gördüğüm bir konuda da kendisine Allah'tan razı olsun diyorum. Bu işin devamı için de hep birlikte bütün seminerlerin ne kadar çalışma varsa, şey varsa hepsini beraber yapmayı ümit ediyorum. Allah nasip etsin diyorum.
Akademik hem ilimle bilim çok güzel bir şeymiş birleştiği zaman. Ben yıllarca buradaki sorunların peşindeyken şurada 4 saatin içinde halloldu. Yani 4 saat. Yani çok seminerlere katıldım. Ama bu seminer çok farklıydı. Büyük bir yük gitti. Yani nefes almaya başladım. <laughs> Kalbim rahatladı. Geceleri daha rahat uyumaya başladım. Benim gibi çoktan arayış içinde olup da bulamayanlar buraya gelsin.